SİNİRÖTESİ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Ready.
Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlayacağınız üzere bir tane denizdeki petrol şeyi mi diyeyim, ne diyeyim ona artık. Onu patlattık sayılır aynen. Onu işgal etmiştik. Şimdi geldik bu terbiyesizin arkasına. Evet arkadaşlar, ne zamandır video yok. Bunun sebebi daha çok bilgisayarın arıza yapması vesaire vesaire vesaire. Klavyeyi tanımadı, mouse'u tanımadı, kamerayı tanımadı. Hatta şu an kamerayı tanımadığı için ben yokum. Bugün yok. Tanımaya çabalayacağız işte de. Bayağı zaman alır arkadaşlar bence. O yüzden kameraya güvenmeyin. Onun dışında gel baba. Bir headshot, bir headshot daha, bir headshot daha. Başka adam yok lan. Bunlar adam değil. Lan oğlum giderken vuracaktım ya. Hayvan gibi helikopter sürüyorsun ya. Kovacağım pilotu. Öyle pilot mu olur? Oğlum vuramıyor. Hayvan herifler bizi düşürecek. Bak harbi diyorum. Hadi inek şuradan. Ghost haklı oğlum bak sus. Vallahi bak. Ağzına dayarım, namluyu sıkarım, dangır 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 datırım. Bırakın lan. Bırakın lan beni ipneler. Görmedim dayı seni. Haydi. <laughs> Gittik bomba attık ya. Adamım adam yaparız madam. Al. Al lan. Sen de bunu al. Ben niye onu takip ediyorum lan? O it herif beni takip etsin. Hayırdır oğlum? Atar atar tatar ortalığı birbirine katar.
Vay be, pompalı be. Bu pompalıyı en çok şeyde severdim ya. CS 1.6'da falan. CSGO'da bu pompalının ağzına tükürdüler. Küçücük bir pompalı verdiler. İçeriye dalıyoruz baba. Ulan. İkisi de kapının dibinde oğlum. Buradan nasıl hiç? Tabii clear oğlum. Ben öldürdüm hepsini. Ne diyorsun oğlum? Hadi lan hadi lan. Step back lan. Bakayım bugün hangisini kullansam. Famas olmasın. Yok bunları sevmiyorum. Bunlar iyi değil. Bunlar tutmaz. Abo. Hayır, selamünaleyküm.
Ne yapacaksınız oğlum kalkanına? Nereye kaldıracağız? Hadi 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 hadi. Şunu şöyle al. Ne kovmuş arkadaş. Çekilsene Hitman. Allah belanı versin. Mermi yok oğlum. Adamlara bıçak atıyor. Ne demek lan follow me? Sen beni follow me oğlum. Evet, en lanet bölüme denk geldik. Geldik. Burada ışık yok. Onu takıyorum. Yine yok. Ne oldu lan? Lan oğlum. Ne oluyor anlamıyorum ki, ortalık kapkaranlık. İyi, cephane de bulduk. Allah bela. Aman yarabbim. Kaçak gidek dayı, vallahi bak öldürecektir. Biz burada kim buraya gidecek?
Bravo 6, they've agreed to stop firing for now. Keep going. I'll keep you posted. Out.
Tabii galiba oğlum, ben öldürdüm çünkü. İt herif.
The old shower room's about 30 feet ahead of you on the left. You'll have to breach the wall to get in.
Siz daha gele durun it herifler.
Cyclops. Hostiles two doors of shower. I have a target.
Ne göre etmiş arkadaş ya. Bir bakmadı gitti ya. Hani oğlum beni dövüyor. Bunlar mal mal bakıyor ya. Dayağı ben yiyorum ya. Kanka beni dövdüler. Beni dövüyorlar abi dediğinizde ben sizi kurtarıyorum. Siz beni niye kurtarmıyorsunuz herif? Beni dövüyorlar abi. Ne kafir biriymiş ağzına yani ya. Yedim bir şey olmasa da beni takip edin. Çünkü ben it herif. Ona uğradım. Oha. O nereden çıktı la? Orada kimse yoktu. Anam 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 anam. İt herif. Bas baba bas. Bu ne lan? Lan ne kadar kaslı.
Tabi rahatsınız. İt herif. Nereden gidiyordum? Aha. Lan. Oğlum. Reis. Eyvallah dayı. Şu pirice. Ulan pirice. Allah kafanıza kafanıza çıkarım bunu ha. Hadi dayı kaçak gidelim, burası ne ya? Ben gelmiyorum değil mi? Hı. Şurada durayım ben. Gel dayı buraya. Gel dayı bu yana. Ne oldu oğlum? Olduğumuz yerde yığıldık. Işınlandık ağzına hadi. Gitmeyenin ağzına tüküreyim. Git. Güle güle baba. Güle güle baba. Güle güle baba. Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum likelamayı unutmazsanız seviniriz.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı bitmiştir.